Translator's Preface, Çevirmenin Önsözü. A few words about Dostoevsky himself may help the English reader to understand his work. Dostoyevski hakkında birkaç söz, İngiliz okuyucunun onun eserlerini anlamasına yardımcı olabilir. Dostoevsky was the son of a doctor. His parents were very hardworking and deeply religious people, but so poor that they lived with their five children in only two rooms. Dostoyevski bir doktorun oğluydu. Ebeveynleri çok çalışkan ve dindar insanlardı ancak o kadar fakirlerdi ki beş çocuklarıyla sadece iki odada yaşıyorlardı. The father and mother spent their evenings in reading aloud to their children, generally from books of a serious character. Baba ve anne akşamlarını çocuklarına yüksek sesle kitap okuyarak geçiriyorlardı, genellikle ciddi karakterli kitaplardan. Though always sickly and delicate, Dostoevsky came out third in the final examination of the Petersburg School of Engineering. There he had already begun his first work, Poor Folk. Her zaman hasta ve narin olmasına rağmen Dostoyevski, Petersburg Mühendislik Okulu'nun final sınavında üçüncü oldu. Orada ilk eseri olan Fakir İnsanlar'a başlamıştı bile. Ecin, çıkar mısın?
Bir de başımıza cik cik.
Valla. This story was published by the poet Nekrasov in his review and was received with acclamations. The shy, unknown youth found himself instantly something of a celebrity. A brilliant and successful career seemed to open before him, but those hopes were soon dashed. In 1849 he was arrested. Bu hikaye şair Nekrasov tarafından yeniden incelemesinde yayınlandı ve alkışlarla karşılandı. Utangaç, tanınmayan genç kendini anında bir ünlü olarak buldu. Önünde parlak ve başarılı bir kariyer açılıyor gibiydi. Ancak bu umutlar kısa sürede suya düştü. 1849'da tutuklandı.
Ya da uyuyacaksın mı? Ha?
Hı?
Uyumayacağım da.
Birazdan uyurum.
Nasıl haber et. Though neither by temperament nor conviction an revolutionist, Dostoevsky was one of a little group of young men who met together to read Fourier and Proudhon. He was accused of taking part in conversations against the censorship, of reading a letter from Belinsky to Gogol, and of knowing of the intention to set up a printing press. Ne mizaç ne de inanç olarak bir devrimci olmasa da Dostoyevski, Fourier ve Proudhon'u okumak için bir araya gelen küçük bir grup genç adamdan biriydi. Sansüre karşı yapılan konuşmalara katılmak, Bielinski'den Gogol'a yazılmış bir mektup okumak ve bir matbaa kurma niyetini bilmekle suçlandı. 1. Nikolas döneminde Maurice Baring'in onun dediği gibi sert ve adil adam, yok, burada yoktu. Suçlandı. Under Nicholas First, nasıl okunuyor ki? Under Nicholas First. Third. Her neyse. That stern and just man, as Maurice Baring calls him, this was enough and he was condemned to death. After 8 months imprisonment, he was with 21 others taken out to the Semenovsky Square to be shot. Writing to his brother Mikhail, Dostoevsky says, "They snapped words over our heads and they made us put on the white shirts worn by persons condemned to death. Thereupon we were bound in threes to stakes to suffer execution. Being the torch in the row, I concluded I had only a few minutes of life before me. I thought of you and your dear, dear ones, and I contrived to kiss Plyashchev and Durov, who were next to me, and to bid them farewell. Suddenly the troops beat a tattoo, tattoo, tattoo. We were unbound, brought back upon the scaffold and informed that His Majesty had spared us our lives. The sentence was commuted to hard labor. Birinci Nikolas döneminde Maurice Baring'in ona dediği gibi sert ve adil adam, bu yeterliydi ve ölüme mahkum edildi. 8 ay hapis yattıktan sonra 21 kişiyle birlikte vurulmak üzere Semyonski meydanına götürüldü. Kardeşi Mihail'e yazdığı mektupta Dostoyevski şöyle diyor. Başımıza kelimeler geçirdiler ve bize ölüme mahkum kişilerin giydiği beyaz gömlekleri giydirdiler. Bunun üzerine üçer üçer kazıklara bağlandık. İdam edilmek üzere sıradaki üçüncü kişi olduğum için önümde sadece birkaç dakikalık bir hayat kaldığı sonucuna vardım. Seni ve sevdiklerini düşündüm ve yanımda olan Plyashchev ve Durov'u öpmeyi ve onlara veda etmeyi başardım. Aniden askerler bir darbe vurdu, bağlarım çözüldü, dar ağacına geri getirildi ve majestelerinin hayatımızı bağışladığını bildirdi. Ceza ağır çalışmaya çevrildi. One of the prisoners, Grigoriev, went mad as soon as he was untied and never regained his sanity. Çok kötü okudum ya. One of the prisoners, Grigoriev, went mad as soon as he was untied and never regained his sanity. Sanity. Mahkumlardan biri olan Grigoriev çözülür çözülmez delirdi ve bir daha da akıl sağlığına kavuşamadı. Dur, went mad as soon as he was untied. Ha, çözüldüğünde never regained his sanity. Bir daha akıl sağlığına kavuşamadı. Regained his sanity. Sanity akıl sağlığı, regained kavuşmak gibi bir şey. The intense suffering of this experience left a lasting stamp on Dostoevsky's mind, though his religious temper led him in the end to accept every suffering with resignation.
Çakmaklığı bozulmuş.
Resignation and to
Çakmaklığı bozulmuş mu?
regard it as blessing in his own case. Constantly recurs to the subject. Though his religious temper led him in the end to accept every suffering with resignation and to regard önceden bir şey mi yaptı? Regard mu ki? It as a blessing in his own case, he constantly recurs to the subject in his writings. He describes the awful agony of the condemned man and insists on the böyle devam ediyor. Aynısını koymuşum. On the cruelty of inflicting such torture. Nerede kalmıştım ya? Insist on the
Kenya.
Bu deneyimin yoğun acısı, the intense suffering of this experience. Bu deneyimin yoğun acısı Dostoyevski'nin zihninde kalıcı bir iz bıraktı. Left a lasting stamp on Dostoevsky's mind. Though his religious temper led him in the end. Dini mizacı onu sonunda her acıyı teslimiyetle kabul etmeye ve kendi durumunda bir lütuf olarak görmeye yöneltse de, and to accept every suffering with resignation. Şu kelimeyi bir okuyamadım. Resignation. Resignation. And to regard bilmiyorum. Regard it as a blessing in his own case, he constantly resource to the subject in his writings. Yazılarında sürekli olarak bu konuya geri döner. Hayatında aslında bunları kabul etse de yazılarında sürekli dönüyormuş bu yaşadıklarına. He describes the awful agony of the condemned man and insists on the mahkum edilen adamın korkunç acısını anlatır.
Ve cruelty of inflicting such torture. Böyle bir işkence yapmanın acımasızlığını. Cruelty of inflicting such torture. Then followed 4 years of penal servitude spent in the company of common criminals in Siberia. Siberia, Siberia. Doğrusunu unuttum. Siberia. Where he began the dead house and some years of service in a disciplinary battalion. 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 Ardından Sibirya'da sıradan suçluların arasında geçirdiği 4 yıllık ağır hizmet dönemi geldi. Burada Ölüler Evi'ni kurdu ve disiplin taburunda birkaç yıl hizmet etti. Ölüler Evi'ni kurdu ve disiplin taburunda and some years of service in a disciplinary battalion. Tabur, battalion demek. He has shown signs of some obscure nervous disease before his arrest, and this now developed into violent attacks of epilepsy. Epilepsy. Böyle okuyacaktım. Epilepsy. Epilepsy. Böyle bir şey. Tutuklanmadan önce bazı belirsiz sinirsel hastalıklar belirtileri göstermişti ve bu şimdi hayatının geri kalanında çektiği şiddetli epilepsi ataklarına dönüştü. Ay, from which he suffered for the rest of his life. Tam orayı da okudum zaten. The fits occurred three or four times a year and were more frequent in periods of great strain. Nöbetler yılda 3 veya 4 kez oluyordu ve büyük gerginlik dönemlerinde daha sık oluyordu. Evet. In 1859, he was allowed to return to Russia. He started a journal, Vremya, which was forbidden by the censorship through a misunderstanding in 1864. He lost his first wife and his brother Mikhail. He was in terrible poverty, yet he took upon himself the payment of his brother's debts. He started another journal, the Epoch, which within a few months was also prohibited.
Prohibited. He was weighted down by debt. His brother's family was dependent on him. He was forced to write at heartbreaking speed, and is said never to have corrected his work. The latter years of his life were much softened by the tenderness and devotion of his second wife. Nerede kalmıştım? Nöbetler geçirdi. Nöbetler yılı 1859'da Rusya'ya dönmesine izin verildi. Sansür tarafından bir yanlış anlaşılma nedeniyle yasaklanan Vremya adlı bir günlük çıkardı. 1864'te ilk karısını ve kardeşi Mihail'i kaybetti. Korkunç bir yoksulluk içindeydi. Yine de kardeşinin borçlarını ödemeyi üstlendi. Birkaç ay içinde yasaklanan başka bir günlük çıkardı. The Epoch. Borç altında eziliyordu. Kardeşinin ailesi ona bağımlıydı. Yürek parçalayıcı bir hızla yazmaya zorlanıyor ve çalışmalarının hiç düzeltemediği söyleniyor. Hayatının sonraki yılları ikinci karısının şefkati ve bağlılığıyla çok yumuşadı. Abi bir kitabının şeyini bana hatırlattı burada. Acayip derecede. Hangi kitaptı bu? Yer altından notlar mıydı? O havayı acayip verdi bu yaşadıkları. In June 80, 80, nasıl okunuyor lan bu? 1880, 1880. He made his famous speech at the unveiling of the monument to Pushkin in Moscow, and he was received with extraordinary demonstration of love and honor. Haziran 1880'de Moskova'da Puşkin anıtının açılışında ünlü konuşmasını yaptı ve olağanüstü sevgi ve saygı gösterileriyle karşılandı. A few months later, Dostoevsky died. He was followed to the grave by a vast multitude of mourners who gave the helpless man the funeral of a king. He is still probably the most widely read writer in Russia. Birkaç ay sonra Dostoyevski öldü. Mezarına kadar onu talihsiz adama bir kralın cenazesini veren büyük bir yas tutanlar topluluğunu takip etti. Muhtemelen hala Rusya'da en çok okunan yazardır. Ön sözü bitirdik. Ha, bitirmedim.
In the words of a Russian critic who seeks to explain the feelings inspired by Dostoevsky, he was one of ourselves, a man of our blood and our bone, but one who has suffered and has seen so much more deeply than we have. His insight impresses us a wisdom, that wisdom of the heart which we seek that we may learn from it how to live. All his other gifts came to him from nature. This he won for himself, and through it he became nasıl okunuyordu lan? Became great. Dostoyevski'den esinlenen duyguyu açıklamaya çalışan bir Rus eleştirmenin sözleriydi. In the words of Russian critic who seeks to explain the feelings inspired by inspired. Esinlenmek. O bizden biriydi. He was one of ourselves. Kanımızdan ve kemiğimizden bir adamdı. A man of our blood and our bone. Ama acı çekmiş ve bizden daha çok derinden görmüş biriydi. But one who has suffered and has seen so much more deeply than we have. His insight impresses us as wisdom. İçgörüsü bize bilgelik olarak etki ediyor. Wisdom. Bilgelik diyebiliyorum. Impresses zaten etkilemek diyebiliyorum. Have his insight, içgörü. That wisdom of heart which we seek that we may learn from it how to live. Yaşamayı nasıl öğrenebileceğimizi öğrenmek için aradığımız o kalbin bilgeliği. All his other gifts came to him from nature. Diğer tüm yetenekleri ona doğadan geldi. This, bence Allah'tan geldi ama. This he won for himself and through it he became great. Bunu kendisi için kazandı ve bunun sayesinde büyük oldu. Evet, ön sözün sonuna geldik. Görüşürüz.